Yeni yeni anlamaya başladım seni. Yeni yeni tanımaya başladım. Yeni yeni bilmeye başladım. Meğerse bütün arayışlar bende. Meğerse bütün arayışları bende gerçekleştiren senmişsin. Bütün acıları bende yaşayan senmişsin. Bütün kayboluşları bende yaşayan senmişsin. Beni kendinde kaybedip sonra tekrar kendinde bulan senmişsin. Beni zindanlara atıp sonra zindanlarda yatan senmişsin. Benim derimi yüzen, sonra derisini yüzdüğüm senmişsin. Derisi yüzülen ve yüzen benmişsin. Seni yeni yeni anlamaya başlıyorum ve anladıkça kendimi anlamaya başlıyorum. Senin insanlarda kendini arayışını çok iyi anlıyorum, biliyorum, görüyorum, hissediyorum. Onların yanışını, onların kayboluşunu, onların yalnızlar yalnız oluşunu çok iyi görüyorum. Çok iyi görüyorum. Çok iyi görüyorum. Çok iyi görüyorum. İnsanlar yalnız, insanlar sefil, insanlar paramparça. İnsanlar deprem geçiriyor, kıyametler yaşıyorlar, ölüp ölüp diriliyorlar. Farkında değiller. Ve işte seni yeniden sen olarak çok iyi anlıyorum. Seni anlayabilmek için sen olmam lazımdı. Seni duyabilmem için sen olmam lazımdı. Seni görebilmem için sen olmam lazımdı. Seninle yürüyüp seninle konuşabilmem için ayakların olmam lazımdı. Seni şimdi daha iyi anlıyorum. Ve ben benden geçtikten sonra, sen olduktan sonra seni anlamaya başladım. Seni anlayınca ben diye bir ben kalmadığını gördüm. Ve şimdi bu yazıları yazarken ben değil de sen olarak yazdığımı gördüm ey sevgili. Ey sevgili. Ey sevgili. Sen beni benden edip, beni kendinde öldürüp ve sonra kendinde diriltensin. Ve sonra aradan çekilip artık meydan senindir, çek kılıcını ve Zülfikar'ın sahibi Ali olup anlat, anlat diyen. Ve ben de sana dedim ki nasıl anlatayım? Ben diye bir ben kalmadı ki. Ve sen bana dedin ki hiç merak etme, senden anlatan benim, senden anlatan benim, senden anlatan benim. Ve ben